Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Dördüncü okuma parçamız Ma ecmele sabra. Başlığı bu şekilde. Ma ecmele sabra. Sabır ne kadar güzeldir. Ma ecmele taaccüb fiilidir. Evet. Ma ansarahu gibi anlamı ne kadar, yani taaccubu ifade ediyor. Sabır ne kadar güzeldir. Evet. Başlık bu şekilde okuyalım içeriği, parçayı. Fi evveli yevmin min şehri Ramazan tenavele Halidun es-suhura ve sallel fecra thumme nâme. Fi evveli yevmin ilk gün min şehri Ramazan, Ramazan ayının ilk günü tenevele Halidun. Halid aldı, yedi neyi? Tenevele bir şey almak. Neyi? Es-suhura, suhur, sahur yaptı. Ve sallel fecra. Evet, tenevele yani yaptı. Halidun es-suhura, suhurunu yaptı. Sahur yemeğini yaptı. Yedi, sahur yemeğini yedi. Ve salle namaz kıldı el fecra. Yani sabah namazını. Fecir namazı, sabah namazı. Sümme daha sonra neme. Daha sonra uyudu. Ve fis sabahi isteykaza ve huve yeş'uru bil ataşi. Ve fis sabahi sabahleyin isteykaza uyandı. Ve huve ancak bu şekilde uyandı. Yeş'uru hissetmeye başladı. Hissetti. Neyi hissetti? Bil ataşi. Susuzluğu hissetti. Yani bu şekilde uyandı. Uyandı ancak susuzluğu ne yaptı? Hissetmeye başladı. Dehale ilel metbahi ve kâle li ummihi. Dehale girdi ilel metbah. Metbah demek mutfak demek. Mutfağa girdi ve kâle li ummihi. Annesine şunları söyledi. Ene eş'uru bil ataşi. Ene ben eş'uru hissediyorum bil ataşi. Susuzluğu hissediyorum. Ve uridu en eşrabe mâen bariden fi hâzel harri şedidi. Ve uridu istiyorum en eşrabe içmeyi. Neyi? Mâen bariden. Soğuk bir su içmeyi istiyorum. Fi hâzel harri şedid. Şu sıcak, şiddetli sıcaklıkta. Har demek sıcaklık. Eşşedid şiddetli. Şiddetli sıcaklıkta ne yapmak istiyorum? Soğuk bir su içmek istiyorum. Raddetil ummu. Anne cevap verdi. Hâzâ tabi'iyyun ya Halidu. Hâzâ Bu, şu yani şu hissettiğin tabiiyyun doğaldır ya Halid. Yani doğal bir şey, normal bir şey. Velakin aleyne en nasbira. Lakin aleyne bize şu gereklidir. En nasbira. Sabretmemiz gerekir. Yani oruçlusun. Bu susuzluğu hissetmen, soğuk su içmeyi murat etmen, talep etmen doğal bir şey. Diyor ki sabretmen lazım. Ve eşgil nefseke bis salati. Ve eşgil meşgul et nefseke nefsini kendini bis salati namazla. Yani kalk namaz kıl. Ya da ev eyyi şeyin ahara ya da başka bir şeyle kendini meşgul et. Fetense şuural ataşi. Fetense ta ki tense unutman için. Neyi? Şuural ataşi. O susuzluk hissini unutman, ta ki unutasın, unutman için kalk namazda veyahut da başka bir şeyle meşgul ol. Ade Halidun ila gurfetihi lakinnehu lem yestati'i tahammule. Ade Halidun Halid döndü ila gurfetihi odasına döndü. Lakinnehu lakin lem yestati' tahammule. Lakin tahammül gösteremiyordu. Yestati' güç getirememek. Lem yestati yani güç getiremediği. Evet. Kâle lem akul leke inneke len testati'a ma'ye sabra. Kehf suresinde geçiyor ya Hazreti Musa ile Salih kul tefsirlerde Hazreti Hızır diye ifade edilen hani buna güç yetiremezsin, dayanamazsın anlamındadır. Lem yestati'i tahammule lakinnehu Halid lem yestati' güç getiremedi, tahammül edemedi. Et tahammule tahammül edemedi. Buna güç yetiremedi. Fakarrara şuna karar verdi. Neye? En yentazira beklemeyi neyi? Huruce ummihi. Annesinin çıkmasını beklemeye karar verdi. Fakarrara karar verdi. En yentazira beklemeyi neyi? Huruce ummihi. Annesinin çıkmasını beklemeyi ne yaptı? Karar verdi. Neyden? Nereden çıkmasını? Minel metbahi. Mutfaktan çıkmasını beklemeye karar verdi. Neden? Liyedhule ve yeşrabel mâ. Liyedhule mutfağa girip ve yeşrabel mâ su içmek için. Yani bekledi annesi çıksın, o da mutfağa girip su içsin. Gâderetil ummu el matbahe. Gâderet terk etti el ummu anne el matbahe. Yani mutfağı terk etti. Mutfaktan çıktı. Evet. Ondan sonra fetesellele Halidun. Fetesellele Halidun ve mele'e kuben minel mâ'il baridi. Fetesellele demek gizli girdi. Gizli girmek anlamındadır. Tesellele Halidun. Halid gizli girdi mutfağa. Başka ve mele'e doldurdu kuben bir bardak minel mâ'il barid. Soğuk sudan bir bardak doldurdu.
Dehalet ummuhu fec'eten ve se'eletu. Dehalet ummuhu, annesi girdi, mutfağa girdi. Fec'eten ansızın. Ve se'eletu, ona sordu. Neyi? Hel setunhi siyameke bihadihi suhuleti ve tabi'at es-siyamu ila ahiri. Ona şunu sordu. Hel setunhi, sonlandıracak mısın siyameke orucunu sonlandıracak mısın? Bihadihi suhuleti, yani bu kolaylıkla, yani bu kadar kolay bir şekilde, bu kadar kolay bir şekilde orucunu mu bozacaksın diyor. Orucunu mu sonlandıracaksın? Suhulet demek kolaylık. Yani bu kadar kolay bir şekilde orucunu mu bozacaksın? Ve tebaat ve devam etti. Şuna Halide şu sözleri söylemeye devam etti. Onlar da şudur. Asiyamu ya Halidu ruknun min erkanil İslam. Asiyamu oruç ya Halid, ey Halid, ya Halid, ey Halid. Oruç ruknun min erkanil İslam. İslam'ın rükünlerinden bir rükündür oruç. Ve lehu orucun vardır. Fevaidu kethiratun. Çokça faydası vardır orucun. Ve yurihul ma'idete ve yurihu rahatlatıyor el maidete mideyi rahatlatıyor. Başka ve yuhallisul cisme ve yuhallisu kurtarıyor el cisme cismi neyden kurtarıyor? Mines sumumi o zehirli nesnelerden kurtarıyor. Sumum zehir. Yani zehirli nesnelerden kurtarıyor. Keme yec'aluna neş'uru bil fukarai ve na'tifu aleyhim. Keme nasıl ki yec'aluna bizi kıldığı gibi neş'uru bil fukara fakirleri hissetmemize, anlamamıza, başka ve na'tifu aleyhim. Allah na'tifu demek merhamet etmek anlamındadır. Ve onlara merhamet etme duygusunu bize verdiği gibi midemizi rahatlatıyor. Başka cismimizden zehirli nesneleri, toksinleri ne yapıyor? Atıyor, koruyor yani. İktana'a Halidun bi kelami ummihi. İktana'a ikna oldu. Halidun Halid bi kelami ummihi. Annesinin sözüyle ikna oldu. Ve karrara en yetehammele. Şuna karar verdi. En yetehammele. Yani bu zorluğu tahammül etmeye karar verdi. Susuzluk ve diğer yorgunluğu tahammül etmeye, yani buna sabretmeye karar verdi. Neden? لِيَنَالَ الْاَجْرَ وَالثَّوَابَ. لِيَنَالَ nail olmak için el ecra yani mükafat ve sevabe yine sevap. Sevap ve mükafata nail olmak için bu durumu katlamaya ne yaptı? Karar verdi. Bu duruma katlanmaya karar verdi.
Evet, bu duruma katlanmayı karar kıldı. Evet, şimdi parçamızı okuduk, alıştırmalara geçtik. Et-tedribul evvelu, birinci alıştırma. Da alamete tik ve alamete çarpı emamel cümelil eteti. Aşağıdaki cümlelerin önüne tik ve hatta çarpı koy. Doğruya tik, yanlışa çarpı. Biri okuyalım. İsteykaza Halidun. Halid uyandı. Ve huve yeş'uru bil ateşi. Ve susuzluğu hisseder şekilde, hissettiği şekilde ne yaptı? Uyandı. Doğru. Evet. Tik. Yenamu Halidun. Halid uyudu. Ba'de salatil fecri. Sabah namazından sonra uyudu. Doğru. Tik bırakıyoruz. La yeş'uru Halidun bil ateşi fis sabah. Sabahleyin Halid susuzluğu hissetmedi. Doğru mu? Yanlış. Çarpı koyacağız. Şeribe Halidun el me. Halid su içti. Nerede? Fil matbahi. Mutfakta su içti. Doğru mu? Yanlış. Çarpı. Dahaletil ummu. Anne girdi. Nereye? Gurfetel culus. Gurfetel culus demek oturma odası. Gurfe oda, culus oturma. Yani oturma odasına girdi. Ve şahedet Haliden ve Halid'i gördü. Doğru mu? Yanlış. Et-tedribu sani, ikinci alıştırma. İmle el faraga, boşluğu doldur. Bime huve, bime öyle bir şey ki huve münasibun. Münasip olan bir şeyle doldur boşluğu. Okuyalım. Tabii ki biz cevap verdiğimiz cevaplara bakmadan önce kendimiz bulmaya çalışalım. Tenevele Halidun. Halid ne yaptı? Yedi. Neyi? Es-suhura. Yani daha doğrusu tenevele Halidun. Evet, Halid es-suhura, sahur vaktine, sahur yemeğini yedi. Ve salle, kıldı neyi? El fecra. Fecir demek sabah namazı demek. Sümme neme, daha sonra uyudu. İsteykaza Halidun. Halid uyandı. Ve huve yeş'uru. Ve şu hissettiği halde neyi? Bil ateşi. Susuzluğu hissettiği halde, hissettiği şekilde ne yaptı? Uyandı. Yuridu Halidun. Halid istiyor neyi? En yeşrabe, içmeyi neyi? Me'en baride. Soğuk bir su. Barid soğuk. Fi hâzel harri. Bu sıcaklıkta soğuk bir su içmek istiyor. Eşgil nefseke, nefsini meşgul et, kendini meşgul et. Neyle? Bis salati, namazla. Ya da o bir şeyin ahara, ya da başka bir şeyle. Neden? Litensel ataşe, susuzluğu unutman için. Asiyamu, oruç, yuhallisul cisme, cismi kurtarıyor. Neyden? Mines sumum, toksinlerden, yani zehirli maddelerden.
Et-tedribu serisi üçüncü alıştırma. Uktub yaz muradifel kelimati. Kelimelerin eş anlamlarını. Hangi kelimelerin eş anlamlarını yaz? Elleti tahteha hattun. Altı çizili kelimelerin eş anlamlarını yaz. Aleyne en nasbira. Aleyne bize gereklidir. En nasbira sabretmek neye? Alet ateş. Yani susuzluğa sabretmemiz gerekiyor. Şimdi nasbira sabretmenin eş anlamlısı nedir? Netehammele. Nasbira yani netehammele. Aynı anlam. Gâderatil ummu el medbah. Anne mutfağı terk etti. Gâdera zıttı nedir? Terake. Yani tereket. Teba'atil ummu anne devam etti. Hadisehe konuşmasına devam etti. Yani anne konuşmasına devam etti. Tebe'e bir şeyin akabinde bir şey bir şeyin akabine de zikretmek. Yani diyor ya tabi oldu. Yani tebe'atil ummu hadise sözüne ne yaptı? Bunu ilave etti. Bunu ekledi anlamındadır. Yani taakkabet akabinde. Bu, şu konuşmasının akabinde şunları söyledi. Taakkabet, tebaat aynı anlam. As-siyamu orucun lehu fevaidu kethiretun. Çokça faydası vardır. Şimdi fevaidu manası yani eş anlamlısı menafi'u. Fevaid ile menafi' menfaatler, faydalar aynıdır. Evet. Et-tedribur rabi'u dördüncü alıştırma. Uktub bu sefer diyor ki uktub yaz diddel kelimati kelimelerin zıttını. Hangi kelimelerin? Elleti tahta hattun. Altı çizili kelimelerin zıt olanlarını yaz. Yecibu gerekiyor ennense unutmayı. Şuural ataşi su hissini unutmamız lazım. Nense. Zıttı nedir? En nezkura. Nezkura demek hatırlamak demek. Zikir diyor ya zikir. Zikir demek hatırlamak anlamındadır. Vakimis salate li zikri. Beni hatırlaman için namaz kıl diyor Allah Celle Celaluhu. Evet. Uridu en eşrabe ma'en bariden. Uridu en eşrabe ma'en bariden. Soğuk su içmek istiyorum. Bariden zıttı nedir? Sâhinen. Yani sıcak. Lissâmi fevaidu kethiretun. Orucun çokça faydaları vardır. Faydaların zıttı nedir? Adrar, zararlar. As-siyamu oruç yurihul ma'idete. Mideyi rahatlatıyor. Yurihu rahatlatıyor. Zıttı nedir? Yet'abu. Yoruyor. Değil mi? Zıttı yet'abudur.
Et-tedribul hamisu beşinci alıştırma. Rattibil kelimatil etiyete gelecek kelimeleri düzenle litusbiha cümleten mufideten. Faydalı bir cümle olmak için, olabilmesi için, olabilmeleri için kelimeleri, dağınık kelimeleri düzenle diyor. Okuyalım. Birinci cümle şu şekildedir. Tesellele Halidun, Halid içeriye sızdı gizli bir şekilde. Ve mele'e kuben minel ma'i ve bir bardak su doldurdu. Evet, ikinci dağınık kelimelere geliyoruz. Tenevele Halidun es-suhura. Halid sahur yemeğini yedi. Ve sallel fecra ve sabah namazını kıldı. 3. Uridu en eşrabe mâen bariden. Soğuk su içmek istiyorum. Fi hâzel harri. Şu sıcaklıkta soğuk su içmek istiyorum. 4. As-siyamu oruç ruknun min erkanil İslam. İslam'ın rükünlerinden bir rükündür. Ve lehu fevaidu kethiratun ve çokça faydaları vardır. 6. Yuhallisul cisme as-siyamu, pardon burada as-siyamu olacak. As-siyamu böyle yazalım. As-siyamu oruç yuhallisul cisme cismi koruyor, bedeni kurtarıyor. Mines sumum o toksinlerden koruyor. Zehirden koruyor. Altıncı alıştırmamız Et-tedribu sadisu ecib anil es'iletil etiyeti. Gelecek soruları cevaplandır. Ecib cevaplandır. Anil es'iletil etiyeti. Gelecek soruları. Ne diyor mesela? Mâzâ feale Halidun fi evvel yevmin. Mâzâ feale Halid. Halid ne yaptı? Fi evvel yevmin ilk gün fi şehri Ramazan. Ramazan ayının ilk gününde ne yaptı? Mâze. Soru edatı. Ne yaptı? Tesahhara sahurunu yaptı. Ve sallel fecra sabah namazını kıldı. Ve neme uyudu. Limâze niçin yuridu Halidun Halid istiyor şurbel mâi. Yani su içmeyi istiyor. Neden? Niçin? Bak limeze yine soru edatı. Li'ennehu çünkü şa'ara li'ennehu bu şekilde li'ennehu çünkü şa'ara bil ataşi çünkü susuzluğu hissettiğinden dolayı su içmek istedi değil mi? Evet. Hel şeribe Halidun el mâ'e? Halid su içti mi? Soruyor. Ve limâze? Yani niçin? Yani su içti mi? İçme ve limâze? Niçin içmemişse niçin içmemiş?
Lem yeşrab, evet su içmedi. Leenne ummehu, çünkü annesi mena'athu min şurbil me. Çünkü annesi su içmekten kendisini men etti, alıkoydu. Tahaddes anis siyami ve fevaiduhu. Anis siyami ve fevaidihi. Oruçtan ve orucun faydalarından söz et. Tabii ki as-siyamu ruknun min erkanil İslam. İslam rükünlerinden bir rükündür oruç. Ve lehu fevaidu kethiratun. Çok faydası vardır. Minhe irahatul maideti. Bunlardan biri, bazıları şunlardır. İrahatul maideti. Mideyi rahatlatıyor. Bir de ve tahlisul cismi, cismi koruyor. Mines sumum, zehirli nesnelerden. Bir de ve şefakatu alel fukara. Bir de fakirlere merhamet göstermesine ne oluyor? Vesile oluyor. Ve tabii ki başka nedenler de vardır. Birkaç tanesidir. Bimâze teş'uru? Neyi hissediyorsun soruyor. Ve ente saimun, oruçlu olduğun halde. Yani oruçluyken neyi hissediyorsun? Mesela eş'uru bil ateşi demişiz. Susuzluğu ne yapıyorum? Hissediyorum. Evet. Bu bir cevap. Ve hatta ve etefekkeru fi halil fukara diyebilirsiniz. Yani o fakirlerin halini düşünüyorum. Ya da evet böyle uzatabilirsiniz. İstediğiniz şekilde yani cümleyi doldurabilirsiniz. Tabii ki bu soruya uygun bir şekilde. Evet arkadaşlar, bu parçayı da bitirdik. 5. okuma parçasına geçtik. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Şimdilik hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.